UEFA'nın paylaşımında, Filistinli Pele Süleyman Al-Obaid'e veda. En karanlık zamanlarda bile sayısız çocuğa umut veren bir yetenek, ifadeleri yer aldı. UEFA'nın paylaşımını alıntılayan Salah, Al-Obeid'in gıda yardımı beklerken İsrail saldırılarında öldürüldüğünün belirtilmemiş olması dolayısıyla, bize nasıl, nerede ve neden öldüğünü anlatabilir misiniz, diye yazdı. Muhammed Salah'ın tokat gibi paylaşımı tüm dünyada büyük yankı buldu. Instagram'da 66 milyon, X'te 19 milyon takipçisi olan dünyaca ünlü futbolcunun paylaşımı 2 milyondan fazla beğeni ve yorum alırken yaklaşık 220 milyon kez görüntülendi. Süleyman Al-Obeid geçen çarşamba işgalci İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırısında hayatını kaybetti. Al-Obaid'in keskin nişancı tarafından vurulduğu ifade edildi. Filistin Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamada, eski milli takım oyuncusu Süleyman Al-Obeid, Gazze şeridinde insani yardım beklerken işgal güçlerinin saldırısı sırasında şehit oldu, denilmişti. Tüm canlar kutsaldır. Muhammed Salah, Gazze için daha önce de büyük ses getiren paylaşımlar yaptı. Mısırlı Yıldız 2 yıl önceki videolu paylaşımında tüm dünyaya Gazze'ye yardım çağrısı yaparken şu ifadeleri kullanmıştı. Çok fazla şiddet ve çok fazla yürek burkan vahşet yaşandı. Tüm canlar kutsaldır ve korunmalıdır. Net olan şu ki Gazze'ye insani yardım yapılmasına derhal izin verilmesi gerekiyor. Dün gece hastanede yaşananlar dehşet vericiydi. Gazze halkının acilen gıda, su ve tıbbi malzemeye ihtiyacı var. Masum canların katledilmesini önlemek için dünya liderlerini bir araya gelmeye çağırıyorum. İnsanlık üstün gelmeli.